Baktığın zaman zaten Yunan mitolojisindeki Pegasus dediğin hayvan işte bu Türk mitolojisindeki tulpardan alınma. Yani bir de zaten Türk mitolojisi çok daha eski. Öyle hani 3000 yıl önce falan filan değil, 15.000 yıllık bir tarih var ortada.
Türklerin tarihi, mitolojisi tamam zaten bunlar meşhur ama biraz klişeleşmiş bile olsa merak edilen bir şey sormak istiyorum ben sana. Kızılderililer de aslında Türk olabilir mi? Fazlasıyla tartışılıyor, ne diyorsun?
Oo.
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani. Kenan abi, var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Yalnız bu bayağı klişe bir mevzu ve o zaman şu şekilde bir başlangıç yapalım.
Ama çok fazla özellik var. Mesela Türklerin fiziksel özelliği ve yüz hatlarıyla Kızılderililerinki hayli benzer.
Tamam da neyi benzer?
Onu uzmanına soralım hemen.
Tabii önce bir kere bilinmesi gereken şöyle bir şey var. Türkler ve Kızılderililer ikisi de çekik gözlü olan bir millet ve vücut yapıları, ten renkleri, konuşmalarına kadar aslında birçok şey aynı.
Türkler neden çekik gözlü videomuzda da detayları bulabilirsiniz. Aynı zamanda inanışları da yakın birbirine.
Zaten inanışlarına baktığında şunu da görmen gerekiyor ki Kızılderililer ve Türkler için kurt inanılmaz kutsal bir hayvan ve tanrıları temsil ediyor.
Kurtun yanı sıra kartal da sembolik bir anlam taşıyor her iki millet içinde.
Bir kere zaten yaşayış biçimlerinde baktığımızda her şey oturmuş oluyor. Çünkü hem Türkler hem de Kızılderililer ota ismi verilen çadırlarda yaşıyorlar.
Bunun sebebi ne? Neden çadırlarda kalırlar?
Çünkü neden biliyor musun? Eğer savaşlara gitmeleri gerekirse daha hızlı toparlanabilmeleri lazım ve eğer bir bölgedeki ekmekleri biterse başka bir bölgeye geçmeleri gerekiyor.
Aynı zamanda savaş dedi, bildiğiniz gibi Türkler ata binme ve ok kullanma konusunda hayli başarılı. Aynı durum Kızılderililer için de geçerli.
Bir de tabii şunu unutmamak lazım ki hem Türkler hem de Kızılderililer için kartal yine kutsal bir hayvan ve tanrıların habercisi olarak biliniyor.
Aynı zamanda Orta Asya Türkleri şamanizme inanırdı. Aynı durum bildiğim kadarıyla Kızılderililer için de geçerli.
Tabii tabii. Aradaki tek fark aslında Kızılderililerin totem kullanması ve Türklerin bunun yerine hayvanlarla iletişim kurması.
Peki tüm bu özellikleri topladığın zaman sen ne diyorsun?
Şimdi aslında benim ne dediğim çok önemli değil ama sizi şok edecek bir bilgi var. Aslında bu yılın başlarında antropologlar tarafından araştırılmış ve ortaya çıkarılmış bir gerçek var ki Kızılderililer aslında Türk.
Sizin de bu konudaki yorumlarınızı merakla bekliyoruz.
Bu yılın başında yapılan bir araştırmaya göre antropologlar ortaya çıkardı ki aslında Kızılderililer bundan 15 ila 20 bin yıl öncesine kadar şu an Türklerin ata bölgesi olarak bilinen Altay bölgesinde yaşıyorlardı. Ve eğer başlarına tam olarak ne geldiğini ve neden Amerika'ya göç ettiklerini anlayabilirsek Kızılderililerin atalarının aslında Türkler olduğunu ortaya koymuş olabiliriz.
Bizler hem Türk tarihi hem de merak edilenler konusunda araştırmalarımızı yapıp videolarımızı çekmeye devam edeceğiz.
Eğer sizler de bizim gibi Türk tarihine ve Türklerin nasıl özelliklere sahip olduklarına meraklıysanız sizleri de kanalımıza bekliyoruz.
Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
İyi günler.